Selamünaleyküm arkadaşlar, hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Elite Pass Plus açacağız. Uzun, uzun zamandan sonra bayağıdır video atmıyordum. Telefonum bozulmuştu. Yeni telefon aldım. Hatta ban yiyen hesabımı göstereyim. Bu hesabım ban yedi benim arkadaşlar ya. Ban yemeseydi çok uzun olacaktı ama yapacak bir şey yok. Şimdi buradan Elite Pass Plus açıp sürümcü dansını alacağız. Ben uzun zamandır oynamıyordum zaten oyunu. Şurada kalmıştım, telefonum kırıldı diye. 24'te kalmıştım. Bu sezon dedim bir açayım. Normal Elite Pass açtım. Şimdi Elite Pass Plus çevireceğim. O zaten yok. Yok. Elite Royal Pass satın alındı. Pass Plus 21. Bunun en sevdiğim arkadaşlar böyle direkt 21 oluyor ya, o çok iyi ya. Hiç uğraşmıyorsun. Bunu o kadar beğenmedim ben arkadaşlar. Beğenen arkadaşlarımız varsa. Bu güzelmiş. Ben de bu desenler yoktu. Bunlar zaten nadir oluyor. Şimdi bunları aldık. Ha bak, en önemlisi arkadaşlar bu ha. Bu çok önemli. Bu sezon rankta kasacağım. Hadi güzel bir şey ver be. Hayır, niye bir verirsin ki ya? Ben şunu alayım ya. Onu buradan bir deneyeceğim, yine sıfır verecek. Aa varmış. Güzel. 2 ver ya. Gözünü seveyim 2 ver. Hep bir verip duruyor arkadaşlar bu ya. Tamam, o şeyi alacağım bekle. Çünkü sandıklardan hiçbir şey çıkmıyor. Şunu alayım. 2 tane mi alabiliyorum lan? Yok. Şunu bir kullanalım. RP kartı kullan. 22. 22 varmış. Hiçbir şey yokmuş. Şimdi buradan dansımızı seçelim. Bu kadar. Bu yaz hep çıkıp duruyor arkadaşlar ya. Bileniniz var mı? Vay be. Uzun zamandan sonra ilk defa alıyorum şu an. Dans. Bu arada ailemiz burada. İstek atarsanız beraber kasarız rankı. Geçen sezon kasmıştım. 161 maçta ama pusmuştum biraz. Görüşürüz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Ben bir sürüm atayım. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Bay bay.